Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle saksı kebabı yapacağız. Bahçemden topladığım kapya biber ve patlıcanlarımla güzel bir saksı kebabı yapalım. Tenceremin dibine üç, iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağını ilave ediyorum. dört yüz gram dana kuşbaşını da ekleyip kavurmaya başlıyorum. Biraz kavurduktan sonra sularını saldılar. Şimdi kendi suyunda pişmeye bırakıyorum. Kapağını kapattım. Düşük ateşte kendi suyunda pişiyor. Daha sonra baktım ki suyunu çekmiş ama biraz sert kalmışlar. Yarım çay bardağı daha suyu ilave edip yumuşayana kadar pişmesi için kapağı kapalı bekliyorum. Bahçeden topladığım küçük, e, yeşil biber ve kapya biberlerim var. iki orta boy soğanım var. iki orta boy soğanı küçük küçük doğruyorum. Benimkiler bahçeden olduğu için biberlerim biraz küçük. Siz ona göre oranlarını ayarlarsınız. İsteğe göre az veya çok kullanabilirsiniz. Kapya biberlerimi de küçük küçük doğruyorum. Yeşil biberleri de aynı şekilde doğradım. beş diş sarımsak kullandım. İsterseniz daha da fazla kullanabilirsiniz. Etli ve domatesli yemeklerde patlıcana da ayrıca çok güzel yakışıyor. Şimdi sarımsakları da küçük küçük doğruyorum.
Doğramış olduğum soğanları tencereme ilave ettim. Etlerle bir müddet kavruluyor. Eğer bu esnada etler suyunu çektiyse dibine çeyrek çay bardağı kadar su ekleyebilirsiniz. Onlar orada kavrulurken biz patlıcanlara bakalım. Patlıcanlarımı bu şekilde yeşil kısımlarını ayırıyorum ve alacalı olacak şekilde doğruyorum. Alacalı doğramamın sebebi e, patlıcanlar kızardığında veya fırına atacağız. Fırına da attığımızda tamamen dağılmasınlar diye o kabuklar sert olduğu için dağılmasını ve yırtılmasını önlüyor. Onun için biraz kalın olacak şekilde kabuk bırakarak soyuyorum. Böyle şekil veriyorum. İçlerini oyup temizliyorum. Ve onlar orada tuzlu suda bekliyorlar. Benimkiler bahçeden olduğu için çabukça karardılar. İsterseniz siz koymayabilirsiniz. Şu anda onlar tuzlu suda beklerken ben biberlerimi de ekledim. Biberlerimle etlerim biraz daha kavruluyorlar. Gerekirse eğer suyu yoksa tencerenizde dediğim gibi tekrar bir miktar daha su ekleyebilirsiniz biberler kavrulsun diye. Şimdi bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber ve isteğe bağlı tuz ekliyorum. Ben bir buçuk silme olacak şekilde tuz ekledim. Kullandığım tuz oranı normal ölçüde. Şimdi hepsi kavruldular ve bir yemek kaşığı silme olacak şekilde salça ilave edip salçayla da kavuruyorum. Onlar orada kavrulurken tekrar biz domateslerimize geçelim. üç adet orta boy domatesim var. Domates de bu tarife çok yakışıyor gerçekten. İsterseniz konserve melemen de kullanabilirsiniz.
Ben size göstermek amaçlı, e, ikisini de denedim. Şimdi bir adet domates doğradım ve domatesi ilave ettim. Ama gerisini konserve kullanacağım. Kendim yeni yaptığım konservelerim. Birkaç kaşık da konserve domates koyacağım. Hangisi evinizde mevcutsa o şekilde yapabilirsiniz. Biraz da suyundan ilave ediyorum. Karıştırıp kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Etli iç harcı hazır. Ocağımın altını kapattım. Etler de yumuşacık pişti. Her şeyiyle harika oldu. O orada beklerken biz de patlıcanları kızartalım. Uygun büyük bir tavaya bolca sıvı yağını alıyorum. Tuzlu sudan patlıcanları çıkartıyorum ve kağıt havluyla kuruluyorum. Yağım kızmış mı diye yağımın içine küçük bir patlıcan attım. Baktım yağım kızmış. Şimdi patlıcanlar daha iyi pişsin diye delikler açıyorum bu şekilde. Yağım kızmış. Şimdi patlıcanların hepsini kızartıyorum. Her tarafını orantılı bir şekilde güzelce kızartmalıyız ki hiçbir şekilde patlıcanlarımızda sertlik veya çiğlik kalmasın. Altını, üstünü, yanlarını güzelce kızgın yağda kızartıyoruz. Hepsini güzelce kızarttım. Yağlı ka-, havlu kağıt sermiş olduğum tepsimin üzerine aldım ki fazla yağlarını alayım diye. Patlıcan biliyorsunuz ki çok fazla yağ çeker. Havlu kağıtla fazla yağlarını da aldıktan sonra patlıcanlarımın içlerini dolduruyorum.
Bu verdiğim etli har-, iç harcından aslında rahatlıkla on tane çıkabilir. Fakat ben de böyle top patlıcan bu, bu kadar olduğu için size göstermek amaçlı bu kadar yapıyorum. Şimdi bir yemek kaşığı salçayı bir su bardağı suyla sulandırıyorum. Ve bir çay kaşığı da tuz ilave ediyorum. Etin içine de zaten tuz ilave etmiştik. Ve şimdi suyuna da ilave ettik. Bu verdiğim tuz oranı normal tuz oranında. Çok veya az isterseniz ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi suyu da tepsiye ilave ediyorum. Ve yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında pişiriyorum. Bir yirmi dakika kadar pişiriyorum. Zaten yağda güzelce kızarttığımız için çiğ olma olanağı yok. Sadece üstlerinin kızarması ve içine döktüğümüz suyun özleşmesi için on beş yirmi dakika kadar kaynaması yeterli. Şimdi fırından çıkarttım. Üzerlerine maydanozla süslüyorum. Maydanozu da çok yakıştırıyorum ben. Dilerseniz siz de bu şekilde servis edebilirsiniz. Şimdi servise hazır saksı kebabımız. Size içini de göstermek istiyorum. Patlıcanların ne kadar güzel piştiğini ve etlerini her şeyle görün istedim. Patlıcanlar çok güzel pişmiş gerçekten. Etler de öyle. Harika, ağır, güzel, gösterişli ve lezzetli bir ana yemek. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa videomun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Kanalıma abone olarak bildirim zilini açarsanız yeni tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Deneyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın.